Free Fire Kahraman doğru ee, kaçıncı bölümdü? Ee, hatırlamıyorum. Beşinci bölüm he. Beşinci bölüme hoş geldiniz derken işte şimdi yandık. İnşallah bu bu. Anne! Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. İşte bu. Tam kafadan. Baba Pro.
Neydi? Oyun hamuru muydu? Slime mıydı?
Ben bu timden bıktım ha. Dur. One man squad yapıyoruz şu an. Şöyle. Gidelim.
Hmm. Slime yapıyorum.
Herkes çıkıyor. Puan kaybediyorlar sonra.
Şöyle yapalım.
Aha, aha. Of. Arkadaşlar <laughs> yani pustum. Aslında ben oyunu genelde defansif oynuyorum ama bu bölüm defansif oynayalım, okey. Mantarı yiyelim. O baley alanı bize attı. Güzel. Devam edelim. Tu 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 dun dun dun. Bu ne ya? Her yerde M P kırk falan. İstemiyorum abi M P kırk. Ya arkadaşlar şimdi sorun şu. Ee, iki tane yakın silahımız var. Bir tane uzak silahımız olması lazım. Şu M P beşi hmm, neyi değiştirebiliriz? Neyse, keleş gelirse mutlu olurum.
Bebeğim onlar Ay videosu.
Arkadaşlar benim görmediğim yerleri, dakikalarını yazarsanız sevinirim. Böyle adam var, dakikasını yazarsanız ben de mutlu olurum. Ben şu eve gidip geliyorum hemen. Arkadaşlar adam gördüm. Ama full yakın silahımız var şu an. Susturucumuz olaydı harika. Aa tek, tamam. Biz bunu gebertiriz ama
Neyse ne izliyorsan onu izle, ben yemek yapıyorum.
gardiyan kurmuş. Korkmuş. Gardiyan kırıldı. Oo. What? Abi sizi reportluyorum. Tamam. Rapor yollandı. Hadi. Ya abicim çıldıracağım nasıl? Altın dörde düştük abi. Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ee, gitmeden önce bir iki üç kasa açarız ha. Şans otomatı. Şu harabe. Destek kutusu. Aa, paraya bakın. Anam tablet. Ee, arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.